Şimdi gideceğimiz Quba şehri başkent Bakü'den yaklaşık yüz seksen kilometre, iki iki buçuk saatlik uzaklıkta bir yer. Abi Quba nasıl bir şehir? Kısaca nasıl anlatabiliriz?
Yeşil. Böyle e, yüksek zirvesi olan yerleri var. Şahdağ var orada.
Baya doğal güzellikleriyle ünlü bir yer.
Evet. Turizm kompleksi gibi böyle bizim Uludağ gibi. Kayak merkezi olan bir yer. Oteller var, kayak merkezleri var, aktiviteler var, roller coaster var.
Ya Azerbaycan tam tatil bölgeleri böyle. Tam gözünün gönlünün dolacağı bir yer.
Turizm bölgesi. Evet, en güzel turizm bölgesi yani bence Quba.
Şimdi biz ulaşmak üzereyiz. Quba'dan önce burada çok ünlü bir Şahdağ var. Önce Şahdağ'a gidiyoruz. Bayağı bir sisler var. Rakım kaç abi burada?
Buralarda az, burada bin beş yüz falan da Şahdağ'ın yukarısında iki bin iki yüz falan.
Şimdiden sis bastı her yer.
Aynen. Bir, bir şey göremeyeceğiz biz büyük ihtimalle ya.
<laughs> Şansımıza biz havaya hiç bakmadan, hatta az önce aramızda Aziz abiyle şöyle bir muhabbet oldu, gidiyoruz. Ya dedik acaba orada hava nasıl? Şimdi dağa çıkacağız falan. Bir baktık hava durumuna. Hatta bakın şöyle hatta göstereyim size direkt.
Yağmurlu.
Eksi on dört. Bakın burada hava full kapalı gözüküyor.
Bu bir de Şahdağ. <laughs> Ee, gene iyi. Quba'da yağmur var. Bugün ve yarın yağmur gösteriyor.
Biz hava durumuna hiç bakmadan <laughs> geldik doğaçlama. Artık bir yemek yiyip döneriz gibi böyle.
Bakalım artık hayırlısı.
<laughs> Bakacağız.
Otel de ayarlamadık.
Hiç şey, şey, arkada yatarız ya.
Nerede kalacağımızı da bilmiyoruz.
Artık bakın burada teleferik falan var. Manzara gerçekten çok güzel gözüküyor. Buradan teleferikle bayağı uzun yolculuklar. Roller, roller coaster şu ilerideki şey mi abi? Şurada bir yol gözüküyor.
O değil, sağda roller coaster.
Hmm.
Sağdan yukarı çıkıyor, tepeye çıkıyor.
Aa, abi çok güzel buralar ya gerçekten. Azerbaycan'ın en doğal güzelliklerini bulabileceğimiz yer. İnanılmaz kalabalık. Burada böyle bilet alma yerleri dışarıda da fazla var. Burada da aktiviteler. A T V motor turları var.
Bu buggy.
Buggy tur. Fiyatlar da burada yazıyor işte otuz beş elli manat, on dakikası otuz beş manat, yirmi dolar falan diyebiliriz yani.
on altı yaş büyük otuz beş manat.
A T V turları var.
A T V'lerde bunlar. on dakikası yirmi beş manat.
A T V dışında o motor, motor cross turda var. Offroad. A T V'ler.
Bir yer şurada zaten, şuradaydı.
O zipline da var. Abi burada ne arasam var ya.
Yapar mısın zipline?
Zipline yapılır.
Ben yapmam.
Çocuk aktiviteleri de var. Aa, paintball da varmış burada. Ata binme var, okçuluk var. O atıcılık var, roller coaster.
Ya yirmi beş manat.
Bakın burada yirmi beş manat bir kişi. O parasailing de var.
Çocukla falan belki.
Bakın parasailing yapmak yüz altmış manat. bin yedi yüz altmış metre. Öyle abi, git git bitmiyor yani arkadaşlar. Burada her şey var abi. Şahdağ'a gelin. Şimdi biz istediğimiz sporları seçtik. Böyle kağıtlarımızı aldık, ödemeleri yaptık. Biz şimdi önce bir ok atmaya gidiyoruz. Bir atıcılık yapacağız, ok atacağız. Ondan sonrasında da A T V motorlarına binip bir safari yapacağız.
Saldıq. Dəymir.
Şu.
İki parmak çekiyoruz.
Evet.
İki parmak birbirine vurmuyoruz. Vursak bu oynayacak. Aralı vəziyyətdə. Dartırıq, dirseğimizi kaldırırıq, nişan alıp atırıq.
Tamam. Hadi bakalım Aziz abi, göster marifetlerini.
Yaklaşın.
Hava buz buz buz. <laughs> Abi ne yaptın ya? <laughs> Abi tam ortadan vurdun.
Bizim genlerimizde var oğlum.
<laughs> Bu dışarı gitti ama yine iyi en azından.
Şapka rahatsız ediyordur. Şapkayı açayım kırmızıdan vur şeyden. Gerçi daha ötesi yokmuş ki sarıdan vur.
Abi birinci vurdun zaten direkt ortadan vurdun.
Nereye gitti ya? Elim üşümeye başladı.
Gözler diyor.
Ya vallahi ya çok <laughs> çok pis gözdeydi. Öyle dedin ya. Bu gazla
Oo iyi iyi. Kırmızı. Oo. Abi sende varmış ya atıcılık.
ben de şimdi fark ettim.
<laughs>
Ben okçuymuşum.
Yeteneğini bu yaşta keşfettim bak abi.
Elim acıyor ya.
Sert mi yay?
Soğuk ya hava. Eldiven lazım. Sarı. Nazar değdiriyorsun.
<laughs> Bak abi şu an bir milyon kişi seni izliyor bak şu an YouTube'da. bir milyon kişi izliyor. Ona göre.
Nazar değdi.
<laughs> Bitirdin mi?
Bitirdim.
Bak şöyle yakından göstereyim. Vallahi Aziz abi iyiydin ha. Harbiden çok iyi attı. Bakalım beni göreceğiz şimdi. Aziz abinin atışlarına bakın ya. Adam ilk attığını zaten şu ortadan vurdu. Kırmızısı var. Helal olsun vallahi abi, süpersin.
Sen de oraya atacaksın.
Vallahi ben bir tane zaten şu koca tahtadan herhangi bir yeri vurayım iyidir. Ben kendime bunu diyorum. Hedefim ortayı vurmak değil. Sadece ıskalamayayım, şu tahtadan birini vurayım yeter. Başlıyoruz hadi bakalım.
Koyduk. İki parmak vurdu.
Ya ben çıtayı çok yükselttim. Sen şimdi...
Tam da.
Sonuna kadar çek bırak.
Ne kadar bacarırsan çek. Gücün ne kadar yeter, yeter, yeterli çek.
Şunu şuradan tutuyorum böyle.
Hayır.
Sol el.
Birini üstten birini alt.
Tamam şöyle. Aziz abi bu senin için.
Ya çıtayı çok yükselttim bilmiyorum. Ha gayret.
Biraz daha biraz daha çeksem olacaktı.
Biraz daha güçlü.
Tamam.
İyi atmak lazım.
Tamam biraz daha sert.
Gücünüz bitiyor. Bak.
Karavana.
Dur dur şimdi öğreniyoruz öğreniyoruz.
Bir tane vursam tahtayı yeter benim için.
Karavana.
Allah Allah, hep ıskalıyor. Biraz daha yukarı mı gidiyor ya?
Atalarımız bunu at üstünde atıyordu Mert. Lütfen yapma böyle.
Ben, <laughs> benim kanıma gelmemiş.
Burasıyla nişanı.
Size gen aktarımı düzgün yapılmamış. Aa.
Eh tamam tamam, bu bana yeter.
Tahtayı tutturdu.
Burası nişanı.
Ha.
Yok bende, bende yok okçuluk.
Şu tarafa deneyelim.
Sağdakine mi? Benim hep yukarı gidiyor.
Biraz aşağıya. Bu axırıncı.
Sekti. <laughs> Arkadaşlar lütfen videonun bu sahnesine yorum yazmayın. <laughs> Engelliyorum, yorum yok.
Ben, bence sen kes burayı, hiç yayınlama.
Ya, değil mi? Sansür koyayım ben ya da montaj yapayım. Hepsini üst üste böyle takmışım gibi.
Şey yap, tersini yap. Be- benim videoyla onu birleştir, böyle yapamıyor musun?
Ha, senin atışlarını ben kendime koyayım.
Evet, öyle yap, öyle bir şey yap.
Benim atışları sana koyayım. <laughs> Tamam.
Aynen.
Videonun bu sahnesine yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yor- bu sahneye yorum yazanları engellerim. Neyse, bizde de yokmuş yani okçuluk. Atalarımızdan bize, bana gelmemiş.
Gen aktarımını düzgün yapamamışlar. Ha gel A T V'ye binelim.
Beni cami, camide bulmuşlardır herhalde artık, artık neredensek. Neyse şimdi A T V biniyoruz. A T V'yi güzel yaparız ama. Ama sende var abi güzel okçuluk, helal olsun valla.
Bu ikinci, üçüncü hemen bine ya. Ama hava soğuk.
Şimdi burada...
Parmakların ağrımadı mı?
Ah işte o yüzden atamadım ya ben zaten, hava soğuk, parmaklarım kasıldı benim iyice ya.
Tabii tabii.
<laughs>
Atanlar nasıl?
Başlıyoruz. A T V motorumuza bindik.
Açkını çıkart.
Hadi bakalım, kaskı takıyoruz. Kaskı tak. Başlıyoruz. Biliyorsunuz ben yaklaşık bir üç ay önce Türkiye'de motosiklet trafik kazası geçirdim. Hatta elimden ameliyat oldum. Şu baş parmağımı hala eskisi gibi çok kullanamıyorum. Bir de bu A T V motorlarının gazı buradan veriliyor bu şekilde böyle. Bakalım olabildiğince kullanacağız. Heyecanlı, güzel olacak. En son geçen yıl Mısır'da yapmıştık. Şimdi aylardır motor falan hiçbir şey kullanmıyorum. Aylar sonra burada safarideyiz. Hazır mısın Aziz abi? Yarışalım mı anahtarına? Hadi yüz manatına giriyoruz mu?
Sola bakıp yasak burada.
Yapacak bir şey yok. Alırım o zaman yüz manatını.
Yer değiştirelim, onda olur.
<laughs> Yo. Geç beni geçebiliyorsan.
Yer değiştirirsek girerim sana.
Alırım yüz manatını.
Ben de anahtarını alırım.
<laughs>
Bundan istifadə eləmə. Bundan, bundan, bundan. Sana burada lazım qaz da tormozdur.
Ha, fren, gaz.
Yes.
Tamam.
Qaz, bundan tormoz.
Çok eğlenceli ya, güzel. Bunlar ne böyle buradakiler? Bunlar ne?
Atış yeri herhalde.
Ateş. Ha, atış. Okçuluk yerleri herhalde, atış yerleri. Ha, silahlı atış da vardı burada. Silahlı atış yerleri.
Orada ne oldu? Takıldı kaldı.
Kamerayı tutuyorum ya bir yandan, direksiyonu çeviremedim tam.
Şimdi bitirdik. Abi elimi hissetmiyorum, o kadar soğuk ki.
Benim baş parmağım iptal. Büyük ihtimalle dondu, kırılacak biraz.
Aa. Aa, bir de el sakat bir de.
Oo, bir de senin o el değil mi?
Parmakları oynatamıyoruz. Buz gibi, buz gibi. Ama çok eğlenceliydi. Arazi iyiydi.
Hayır, arazi güzel de şey güzel diye adamlar bilmiyor.
Ay.
Sürekli dura dura gittik.
Eh. Oh.
Eğlenceli değil yani, arkadakileri yarım saatte gidelim.
Eh.
Ben yoksa şov yapacaktım.
Parmakları hissetmiyoruz. Donduk, neyse kamerayı kapatıyorum, bir ısınalım. <laughs> Şimdi ısındık, şimdi roller coaster yapmaya geldik.
Önümüzden geçiyor.
Eller açıldı abi, bu kadar, o kadar eller dondu ki yolda. Parmaklar böyle kasıldı. Çok güzel. Şimdi roller coaster zamanı geliyor. Asıl. Ve roller coaster maceramız başladı. Acaba nasıl geçecek? Heyecanlı mıdır, aksiyonlu mudur? Beraber göreceğiz şimdi. Olayımız böyle. Buraya böyle oturduk. Ayakları da uzatabiliyoruz. Normalde iki kişilik, başkası da oturabilir buraya. Hava çok soğuk ama ya. Soğuk. Soğuk abi, soğuk. Böyle çıkıyoruz. Dağların tepelerine, karlar içinde sisler. Havada kararmak üzere. Havada hem sisli, hava kararıyor, güneş yok. Bembeyaz her yer. Şimdi bu iki tane tur olacakmış. Önce bir en zirveye çıkacağız. Zirveye de çıkana kadar çok bir aksiyonu yokmuş. Hani böyle çıkış yapacağız sadece. Sonrasında yukarıda duracakmışız. Yani tek tur değil, iki tur olacakmış. En yukarıya böyle çıktıktan sonra orada bekleyecekmişiz. Yeniden sıra bekleyeceğiz. Az önce biz zaten sıra beklerken yaklaşık bir saat sıra bekledik. En tepeye çıkınca orada duracağız. İnecekmişiz. Yine bir saat sıra bekleyip hemen hemen sonra oradan inişe geçeceğiz. İnerken ikinci tur asıl en heyecanlı olacak. Burada yukarı çıkıyoruz sadece. Öyleymiş, öyle duydum. Ama üşüdüm la, oo, üşüdüm. Harbiden buz gibi ya. Buz gibi, buz gibi, buz gibi abi. Azerbaycan çok soğuk abi. Manzaralar şahane ya. Vallahi tam şu dağlar, Şah Dağı işte. Çok güzel manzaraları var ya. Ama buraya yazın gelmek lazım ya. Kış bana göre değil abi. Ben yaz insanıyım abi. Ben Tayland'ı, Filipinleri, Endonezya'yı özledim. Aa bakın, iniş yeri işte şurada gözüküyor. Bayağı bir böyle sağlam sert dönüşleri var. Hem viraj çok sert hem de hızlı giriyorlar. Oo, dönerken bayağı keyifli geçecek demek ki. Güzel. Şu an daha tırmanıyoruz. Oo, hızlıca iniyorlar burada.
<laughs> En zirveye geldik şimdi. Ya buraya gelene kadar bir aksiyonu yoktu. Şuradaki manzaraya bakar mısınız? Şuradaki dağlar. Yani o kadar yüksekteyiz ki şurada bulutların, sisin üstündeyiz. Dağlar muhteşem gözüküyor. Ve biz şimdi en yukarıya geldik. Şimdi şurada en tepe nokta. Şimdi buradan sıra sıra bizi alıyorlar. Sonrasında orada bekleyip sonra inişe geçeceğiz. Aksiyonlu iniş başlayacak ama Şahdağ'ın manzarası çok güzel gerçekten. Şuralara bakın. Bembeyaz karlar içinde. Ama şuradaki manzara muazzam. Abi zirveye geldik şimdi de bizi burada zatürre yapıp öldürecekler. Vallahi o kadar soğuk ya hava. Bakın geldik, burada bekliyoruz. Şu karşıdaki kalabalığı görüyorsunuz mu? Buraya şimdi biz de inip burada yaklaşık bir saat boyunca ayakta sıra bekleyeceğiz. Buz gibi hava. Yani direkt tek yön değil. Bindiğin gibi böyle hop takıldın döndün yok. Zirveye geliyorsun. Burada bekliyoruz hala. Adım adım sırayla teker teker alıyorlar. Bir on dakikadır burada bekliyorum. Sonrasında gidip orada da bir saat sıra bekleyeceğiz. Aşağıya inmek için bir saat burada bekleyeceğiz ve ineceğiz. Vallahi bugün hasta olmazsak iyidir. Aziz abi de bakın tam şu parmağımın ucunda. <laughs> O da orada bekliyor şu an. Vallahi donduk ya. Abi siz siz olun, Azerbaycan'a sakın kışın gelmeyin. Vallahi gelmeyin ya. Gelin yazın, gelin insan gibi gezin ya. Ben geldim buraya kış vakti. Donuyoruz burada. <laughs> Hava da karardı artık. Arkadaşlar Aziz abi beni yarı yolda bıraktı. Gidiyor. <laughs> Nereye gidiyor?
Oğlum bu zatüre garantili bir aktivite.
<laughs>
Ben hani dondum oğlum.
Bakın abi şurada otel var bir tane. Bu otelden isteyenler...
How to go down?
Ne diyor? Ne diyor?
Ha?
Need to buy another ticket to go down?
No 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 ticket.
I know, just go there. Wait, wait online.
We don't want to go from here. He's crying a lot. We don't want taxi.
Ha, or you can go by taxi.
Ah, okay.
Yeah, follow him. İyi abi, aşağıda görüşürüz o zaman.
Oh, you're going to.
Oğlum görüşürüz.
<laughs> Tamam sen git abi, görüşürüz.
Ben dondum ya.
Şimdi Aziz abi gitti. Çok soğuk. Ben burada bir saat sıra bekleyemem. Aşağıya da inemem dedi. Gitti Aziz abi. Burada otelin buradan şey de varmış. Burada isteyenler taksiyle veya işte taksiyle falan da aşağı inebiliyorlarmış. Aziz abi dedi ben dedi biniyorum taksiye gidiyorum. Geliyor mu benimle dedi. Yok dedi ben gelmişken burada yine bekleyeceğim dedim. Bu heyecanı yaşayacağım ben dedim. Aziz abi gitti taksiye. <laughs> Şurada. Yani burada durum böyle. Gelirseniz burada çok üşürseniz taksiyle de dönebilirsiniz. Ben dönmeyeceğim. Şimdi ben geleceğim. Şuradaki sıra var böyle. Upuzun bir sıra burada. Abi bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Gerçekten bu kadar saçma bir şey olamaz. Burada sıra bekliyorduk. Tam sırada bana gelmek üzereydi. Bakın hava da karardı, böyle gece oldu. Yani gece dediğim akşam altıda hava karardı. Dediler bitti. Yok dedi.
Bitti dediler. Yani böyle şey mi olur? Biz para ödedik, bilet satın aldık. Yani şuradan roller coaster'la ineceğiz. Bunun heyecanını yapalım dedik. Bitti dediler. E ne olacak dedim, sordum şimdi buradaki görevliye. Ee, şey dedi, buradan şimdi otobüs getireceğiz. Sizi otobüs alacak, aşağıya indirecek. Sonra biletinizi vereceğiniz, para iadesi alacaksınız dedi. Para iadesi vereceğiz dedi. Yani paramızı vereceğiz, alacağız da. Abi böyle saçma bir şey mi olur? Madem bitecekti, bizi niye buraya getirdiniz? Yani hava karardı, biz burada böyle bakın kalabalık, bütün bu sıra sıra bekliyoruz burada böyle, yani çok saçma bir şey olmuş. Yani gerçekten bu kadar şimdi bu kadar kalabalık şimdi gidiyoruz. Yani, yani gerçekten çok saçma sapan bir olay oldu ya. Buz gibi bir havada zaten bekliyoruz burada yarım saat, bir saattir. Neyse, yapacak bir şey yok. Soğuk bir ineyim, bir ısınayım, sonra devam ederim. Yani çok saçma gerçekten. Şimdi arkadaşlar Aziz abi hani beni yarı yolda bıraktı. Ben daha fazla bu soğukta beklemem, taksiye biniyorum gidiyorum dedi. Aziz abi otele girmiş, çorbasını almış.
Orada yemek kaldı, makarna kaldı.
<laughs> Ya sen abi, sen abi.
Hayır, taksi yok dediler. Taksi kalmadı dediler. Otobüste bir daha bir buçuk şeyde. Ben kırk beşe gelmişim. Altı buçukta dediler.
Şimdi boş ver, adamdaki keyfe bakın, ben dışarıda tir tir titrerken Aziz abi bak çorbasını içmiş, makarnasını almış.
Sonunda geldi. Gel sen makarnanı da ye. Makarna ye.
Isındın mı bir güzel abi?
Isındım. Çok iyi. Süper.
<laughs> Abi şu an ben sana çok gıcık oldum. <laughs>
Hayır, yirmi beş dakika soğukta bekledim. <laughs> Sonra yine buraya geldi.
Sen burada çorbanı içtin, ben dışarıda bekledim.
Sen yemeğini ye, ben sıraya geçiyorum.
Yok yok, sonra ben yerim, sen ye yemeğini abi, bana ne verin?
Ben hayır biraz şey oldu. Sen ye, ben sırada bekleyeyim.
Ben ortama bakayım.
Hayır sıra, sen onu bekle.
Abi sen, sen kendini almışsın, yesene yemeğini.
Aşağıda bir daha yiyeceğiz. Yine yemek var. Devam edeceğim.
Aracımız geldi. Hadi bakalım gidiyoruz.
Other survivors.
Evet. Şöyle geçelim. Evet. Bundan da kurtulduk. Gidiyoruz abi. Hadi. Hadi hayırlısı gidiyoruz. Ş- şey diyelim mi abi?
Ya, en, ama ama ben bu duruma çok sevindim. Niye biliyor musun?
Şahdağ'ında mahsur kaldık.
Ben zaten inmiştim ya. Paramı kurtaracağım. Hani yirmi beş manatım batacaktı.
<laughs> Evet, paramızı geri alacağız şimdi.
Yani yok, senin için değil. Ben zaten binmeyecektim.
Evet, sen zaten binmeyecektin.
Ben paramı kurtardım. Benim için çok avantajlı oldu.
Aynen. Senin niyetin zaten binmemek. Sen parayı yakmıştın.
Artık nasıl şey yaptıysam evet.
<laughs> Sen şanslısın.
Ben parayı artık yanmasını göze almıştım.
<laughs> Şimdi bir yemek yemeye geldik. Güzel tatlı bir yer. Burada böyle yollar üzerinde, dağlar arasında bir yerde böyle tatlı bir yer var, güzel. Oh, şöyle bir oturalım, yorulduk da bir keyif yapıp dinleniriz. Rahat rahat sıcak sıcak oturup bir karnımızı doyuralım rahat rahat. Güzel bir yere benziyor. Burada da bayağı sis basmış ama sisin havası çok hoş. Tam kışı hissettik burada gerçekten.
Merhaba.
Hoş geldin.
Şimdi akşam yemeğimiz geldi. Böyle güzel bir yere oturduk. Öncelikle burada ne var? Burada bu gördüğünüz dürümün içindeki lüle, buradaki de dana bastırma olarak geçiyor. Yani Azerbaycan'da dana bastırma diyorlar ama Türkiye'de bu büftek olarak geçiyor. Burada sos var, salata geldi. Gerçi biz bunları yedik, hemen bitirdik. Valla klima var, çok güzel ısındık. Şömine de var. Ve burada çok ilginç değil mi? Azerbaycan'da şu an bizim oturduğumuz bu restoranda biz ikimiz oturduk yani bir masaya ama özel oda şeklinde. Yani bulunduğumuz bu yerde özel oda vermişler. Aslında bir aile restorantı gibi aynı şekilde. Ve o içeceğimize geldi. Ne söylemiştik abi içecek? Nar suyu.
Bir de sanki şarap gibi şu anda bayağı bir romantik bir şey oldu ya.
<laughs> Değil mi? Sanki şarap içiyor gibiyiz.
Evet.
Ama nar suyu.
Bir şarap kadehi olsa tamamdır.
<laughs>
Bayağı bir romantiklik.
Abi seninle tam romantik bir akşam yemeğine çıkmışız gibi hissettim şu an kesinlikle. Çok güzelmiş ama böyle hani özel olması, böyle özel oda tam aile şeklinde çok kaliteli, çok iyi.
Afiyet olsun. Sağ olun. Azerbaycan'da hep böyle.
Yaygın mı bu şekilde böyle?
Azerbaycan doksan faizi, yüzde doksan öyle.
Ha, direkt böyle oda oda şeklinde, aile şeklinde geliyorsun.
Evet. Yani ortak salonda çok oturmuyor insanlar. Genelde böyle.
Hmm.
Bakü'deki şey restoranlara bakma sen bizim gittiklerimize. Azerbaycan restoranlarının çoğu böyle.
Valla bayağı iyi ama şu an ben odaklanamıyorum abi. <laughs> Türkiye'de yok böyle bir kültür. Sen de harbiden romantik bir akşam yemeğine çıkmış gibiyiz abi. Şöyle şerefe de yapalım <laughs> o zaman. <laughs> Şerefe abi. Şu dürüm bu lüle. Lüle ne oluyor abi?
Adana gibi.
Hmm, bizim Adana kebaba benziyor bu.
Kıymadan yapılıyor.
Hmm. Kıymadan yapılıyor. Adana kebaba benzer.
Kıyma yok, kuyruk yağı.
Kuyruk yanı. Hmm. Tadı gerçekten Adana'ya benziyor ama. Gerçekten Adana kebaba benziyor. Ama acısız, sade. Güzel abi, bayağı lezzetli. Tam yani Adana'dan farkı yok ya. Bilmeden yesem derim bu Adana kebap diyebilirim. Ve dostlar biz şimdi yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk ve Bakü'ye geri dönmeye karar verdik. Şu an geri dönüyoruz ama hava şartları ve yol o kadar kötü ki. Bakın.
Oha ya, bu ne? Çıktık yol.
Abi önümüz hiç gözükmüyor. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ikimiz de burada yapıştık <laughs> ön tarafa. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Hiç gözükmüyor önümüz. Zifiri karanlık tamamen ve inanılmaz sis var.
Allah'tan şu araba geldi.
Harbiden Azerbaycan'ın kuzey taraflarındaki yollar harbiden tehlikeli. Değil mi abi? Tehlikeli kuzey tarafı.
Evet. Ya İsmailli Gebele tarafları da öyle.
Kebele tarafları olsun.
Burada da böyle bazen yağmur yağında yollar hep uçuyor. Hatta Kınalık'ta köprü yıkıldı. Melih geldiğinde mesela köprü yıkıldı, geçemedik biz. İki aydır halen köprü yıkık vaziyetteydi.
Oo. Azerbaycan'ın kuzeyini gezecekseniz yollarda dikkatli olun.
Neyse şu dayı tanıyor herhalde orada.
Şu arabayı takip ediyoruz artık. Ve neyse, bu şartlarda bizim şimdi iki saatlik yolumuz var. Bakü'ye ulaşacağız. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Diğer Azerbaycan videolarında görüşmek üzere.